Evet arkadaşlar.
Tamam.
Bugün
Tamam. Tamam.
şehrimizi tanıtacaktık da ve gizli bölmelerimizi 3 tane gizli bölme 3 tane bir gizli
Evet. Abi tamam. Seni
3 tane gizli bölmemiz var ve üçünde de göstermek için 3 like atın. Tamam mı? 3 like atarsınız bence. Ve belediye başkanlığı konuşuyorum artık. Ben neden belediye başkanlığı konuşun da ne diyorsun?
Konuşuyor. Ben de konuşmuyor bu.
Ne oldu ya?
Efe gel oturalım. Vurunca Efe oturuluyor. Abicim neden sen benden konuşmuyorsun?
Neden öyle?
Abicim bu şiiri kim yaptı?
Ben yaptım.
Öbür başa bir şekillenecek.
Aslında ben yapmadım. Kim yaptı söyleyeyim mi? Abdülcabbar na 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 Ali yaptı.
Bina başa şekli.
Soyadı May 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 May.
Tamam. Başa bir şekillenecek mi?
Bilmiyoruz.
Tamam.
Bilemezsiniz.
Tamam. Ben kaçar.
Bana vuramazsın. Hapishaneye tıkarım. Tamam tamam.
Polis nerede? Bu şehirde araba çok küçükmüş. Doğru.
Aa, <laughs> evet.
Doğru mu?
Evet, ilk önce kimi
Ama arkadaşlar şehir küçükmüş. Ama bir şey olmaz.
Dur.
Doğru.
İlk önce dur bak, gelsene artık.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz mı?
Bir şey olmaz ama. Evet arkadaşlar, ilk önce benim evimi gösterelim. Benim Efe'nin evi.
Çok güzel koktu çok.
Aa, altınlarım. İkisi tek altın. Evet, yiyeceklerim.
Bu evi de kim yaptı? Türk bayrağımız da var.
Evet, onları da gör. Ama şimdi söyleme her şeyi. Kapıyı açtık. Aa, karpuzlarım büyümüş. Yes.
Bak. Ona bir tane alsam olur mu?
Aldı ben.
Bir yiyecek versene. Ah, 3 tane aldım.
Bana bir tanesini ver.
Neden?
Öyle.
Yiyeceğim.
Neyse. Ben yiyeceğim. Evet.
Cikcik diyeyim ağzımda. Tükürme. Ha, puh.
Şimdi benim tuvaletimi gösterelim. Evet, tuvaletim.
Evet. Geliyorum beni bir tuvaletim var.
Arkadaşlar siz bakmayınız. Arkadaşlar gösterelim. Evet, boşluk var. Dikkatli olmalıyız yani. Ve dışını göstermedik. Dışını.
Efe sana kurabiye vereceğim o.
Benim kurabiyemden mi çaldın?
Hepsini. Hayır. Bak attım yere. Ama yok oldu.
Evet.
Bu da benim evim.
Ama dışını göstermedik. O uçan ölümsüzlük totemi görüyorum ben.
Nerede? Şuş.
Hı.
Gel Efe bak benim evime gelelim.
Tamam. Sonra dışını gösterelim.
Gelelim.
Yuh. Ay yenge koyun nereden buldun?
Ama sandığa bakın önce.
Bunun yarısı galiba çok belli.
Meyve suyu.
Evet. Allah.
Yukarı çıkın.
Tamam.
Çıkılmaz. Çıkarmamış olabilir.
Çıkar.
Çıkarız önce ben.
Ben çıkamıyorum ama.
Koşacağım, zıplayacağım.
Koş.
Koşunca zıplayacağım. Önce
Ama ben koşamıyorum. Koşma tuşum yok.
çocuğu. Ölse toprak al.
Ha tamam aldım. Ha, meyve suyu yine. Neyse.
Kurabiyemi alma.
Evet, tuvaletinde bir tane eksiğim var. Burada bakıyorsun insanlara değil mi?
<laughs> Havuzum da var buradan bak.
Tamam. Neyse bay bay, ben de havuz hayatlar. Oy.
Oyuncaklarımı göstermeyeceğim. Dur, oyuncaklarım var bak.
Battı.
Vurma, kırılıyor.
Zaten yine zombi oyuncağına bak.
Hayır, hayır, sakın kırma. Hayır. Bir tane kırma. Ya Efe.
Ay.
Bir şey uçuyor gerçek hayatta. Park, park. Çekineceğim ben. Beni çeksene.
Tamam.
Ben çekeyim kendim.
Ben çekiyorum. Çık.
Bekle çekme. Bir daha çek. Bekle. Çek.
Dur çekemedim.
Bir daha çek. Çek deyince. Çek.
Çektim.
Ver. Bakayım. Değişik çıkıyor doğru.
Böyle ay ev görünüyor.
Kimin evi olabilir? Benim.
Evet, köylü evinin. Neyse.
Harita var burada. Bildiğim kadar doğru. Bak harita.
Evet, polis merkezini gösterelim. Dışını gösterecektik. Arkadaşlar bu ne diyorsunuz olabilirsiniz. Bu işte istediğinizi koy yazıyor. Bazıları.
Şirket var.
Evet.
Bir şey koydum. Kurabiye de koydum.
İşe yaramıyor mu? Aslında işe yağmaz şeylerini koyuyoruz.
Yarıya.
Evet. Evet, hoş geldiniz.
Oturuyorum. Oturdum ben.
Tamam.
Otobüsçü.
Yok o.
<laughs>
Dur marketi gösterelim. Dur polis merkezi önce. Evet. Ne haber polis?
Sen polis sayalım, ben de hırsız sayarım. Hadi.
Polis. Ben bunun içine girmek istiyorum.
Tamam, girebilirsin.
Girdim.
Şimdi arkadaşlar ben...
Çıkın. Ha, çıktım. Kapatalım.
Evet. Gerçekten hırsızlığı buna mı koyuyorsun? Amca. Polis amca. Evet. Tamam.
Neden çiftçi şapkası var?
Polislerin şapkası olur. Ben de tek bu vardı.
Hadi gel.
Hadi markete bakalım. Aa.
Yeni çiçek modda yeni bir çiçek geldi.
Evet.
Araba. Araba mı?
Araba alamaz.
Hemen vereceğim sana, olur mu?
Hemen de paramı ver.
Hemen vereceğim, hemen hemen.
Hırsız. Mert hemen göz. Hemen ver şuna.
Ya.
64 altın vermelisin.
Ya ama of. Neden almışlar?
Tamam, bir kere deneyebilirsin.
Bir kere sadece. Geri vereceğim. Sürünce geri vereceğim. Bu şey arabamda hepsini gezince sana vereceğim geri, olur mu?
Tamam. Bu uzaktan da nasıl konuştursanız da neyse. Bu da başkanlık yeri.
Binilmiyor.
Benim bildiğim ben.
Ya ben bineceğim. Bindim.
İttir, ittirelim.
Gidilmiyor. Bir daha.
İttir, ittir, ittik.
Geldik.
Güzel miydi?
Evet.
60 TL, 64 TL'ye verecek misin ama?
Bir kere kullanmanın izni verdi.
Evet.
İçin vermeyeceğim.
Ver hemen.
Neden? Bir köylü yok.
Para.
Bu bitince belediye başkanına söyleyeceğim. Ne oluyor ya? Bak, bakıyorum, siz devam edin, ben bakacağım.
Tamam. Arkadaşlar galiba ben...
Aa, Topaş deri fatlısı park etti kendini.
Tamam.
<laughs> Topaş deri attı kendini.
Tamam. İsterseniz yeni çiçekleri gösterebilirim.
Mavi çiçek.
Uçan ölümsüz totemi var. Ben mi?
Mavi çiçek de var bakın.
Evet, mavi çiçek var da. Dur sen. Sen de.
Tavuk.
Dur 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 dur. Bu ne? Buraya ne koydun sen? Zombi atı mı?
Neyi koymuşum?
Bu ne? Uzaktaki ne?
Bak.
Aç. Açma. Sakın açma.
Neyi?
Bunu açıyorum ben.
Tamam.
Bak. Hazır mısın? Bak kimmiş?
Ha. Nadir olan zombi atını mı çaldın?
Evet. Evet. Burada. Bekle. Çaldım çık.
Nedir bile yok Mert. Zaten ikinci bölüm senin videonda olacak bu nedir? Evet. Çok bak.
Korkma sönme. Bu faşa.
Evet arkadaşlar, parkı göstermedik galiba.
Kum. Siyah.
Dediğim gibi 3 like'a 3 tane gizem bölmeyi göstereceğim.
Kaydılar.
3 tane bölme var.
Kaydılar.
Tüm bölmeleri göstereceğim 3 like'da.
Bakın kaydılar. Harita.
Evet.
Haritada bir şey var. Bak be, sarı şey var.
Ne var? O ne?
Bak sarı şey var.
Görmüyorum.
Bak.
Neymiş ki?
Gidelim mi?
Tamam, göster.
Motor dedi, motor.
Ya bu mu? Neyse, kapı açıyorum. 1, 2, 3. Evet, havuz. Minik.
Ha, havuz değil.
Nasıl yani?
Oluyor şey de oluyor. Oluyor şey, bir şey oluyor bunlar.
Aa, düştü. Yumak Bedriye nasıl kırdın sen?
Ben yaptım bunu. Belediye başkanı yapmamış için ben yaptım.
Bedriye nasıl kırdın sen?
Gel bak, baksana balkon. Tamam gel bak. Bu ne? Gel.
Dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu korkuyoruz. Evet.
Çaldım yarım. Çünkü korktum.
Tamam.
Haklar doğru mu?
<laughs>
Ha, rengarenk koyun da var.
Dur bak, bana bakabilir misin?
Ne?
Bana bak. Bana bak. Bak. Seni bağlayamıyoruz.
<laughs> Ne yapıyor?
Bizi götüreceğimizi söyleme.
Hı, söylüyorum ben. 5000 like yüzümüzü göstereceğiz ve abonede. 15.000 like'da da sürpriz bir şey olacak.
Evet. Sürpriz. Hemen abone olun sonra göstereceğiz.
Hı hı.
Doğru mu? Bakın ben olarsa hemen göstereyim ben. Sen?
Arkadaşlar yine söylüyorum, anlamamış olabilirsiniz.
Ne, yemek yok.
5000 like yüzümüzü, 15.000 like'da sürpriz bir şey olacak. Ve abone de yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim.
Bize lazım ne?
Abone veya like lazım.
Kimin evine girdin?
Ve yorum atın ki.
Ya meyve suyumu kim aldı?
Nasıl yani?
Bu da meyve suyu vardı. Bir tane meyve suyunu koyalım.
Koy.
Öğlen oldu mu?
Koy.
Yemek zamanı var. Yemek koy vereceğim. Kim? Yengeyle koyuna.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar.
Yemek zamanı oldu mu?
Hemen şu koyunu yemeğini ver.
Yemek zamanı öğlen oldu mu?
Olmuştur bence.
Kapıyı gizli yerini buldum zaten.
Bu videoda bu kadar olsun. Hadi bay bay.
Bekleyin bak gizli yerimize bak.
Hadi gösterme.
Siz görmeyin siz. Önemli. Kapı mı?
Bu videoda bu kadar olsun. Hadi bay bay.
Bay bay.